Yılmaz Erdoğan, büyük hayranlık, büyük saygı duyduğum bir insan. Bütün işlerini izledim, okudum, dinledim. Üzerimde çok emeği var. Beni hayatın şiddetinden ve zulmünden koruyan filmlerin ilk mimarı kendisi. Düşünün ki BKM'nin ilk filmi olan Vizontele vizyona girdiğinde ben 11 yaşındaydım. Türk sineması yerlerdeydi o zamanlar. 95 yılında Mustafa Altıoklar İstanbul Kanatlarımın Altında filmini vizyona soktu. Hemen ardından ise 96 yılında da Yavuz Turgul'un Eşkıyası'nı gördü seyirci. Bu filmler aslında Türkiye sineması üzerindeki ölü toprağın atılacağının habercisiydi. Vizontele filmiyle Türkiye sineması güzel işler üretmekle beraber seri üretime de başladı. BKM'nin bu anlamda Türkiye sinemasına katkısının büyük olduğunu söylemek lazım. Evet, BKM'nin üretime katkısı büyüktü ama ister istemez sektöre tekelleşmeyi de maalesef BKM getirdi. Türkiye sinemasındaki çok iyi işleri de çok kötü işleri de BKM imzasıyla gördük. Burada hemen Kapalı Gişe belgeselini hatırlatmak isterim. Bu belgesel BKM ve Mars Dağıtım gibi şirketler yüzünden filmlerine salon bulamayan insanların isyan niteliğindeydi. Bu iki şirketin büyük oranda sektörü elinde tuttuğundan ana akım dışında bir iş yapanlara yaşam ve nefes hakkı tanımadığından bahsediyordu belgesel. BKM'den Necati Akpınar, o zamanki Mars Grup ortağı Muzaffer Yıldırım belgesele konuşmayı reddetmişlerdi. Ama hayatı o kadar garip ki önce Mars Dağıtım satıldı, sonra BKM ile Mars'ın arası patlamış mısırlar yüzünden bozuldu ve sonrasında pandemi patladı ve son bir senedir sinemaya giden insan kalmadı. Yani eski dostlar düşman oldu. BKM gibi kallavi yapım şirketleri Netflix gibi platformlara muhtaç oldu. 2016 yılında yayınlanan Kapalı Gişe belgeseli yıl 2021 olunca bütün hükmünü kaybetmişti. Yani şartlar çok hızlı değişmiş ve artık ne salon kalmıştı ne de beyaz perde. Ama ben sizi de beni de BKM mucizesinin başladığı zamanlara, Yılmaz Erdoğan'ın tiyatro oyunlarını izlemek için insanların kapıları kırdığı yıllara götürmek istiyorum. 95 yılında kuruldu BKM. Gerçekten tam bir başarı öyküsüydü. Yılmaz Erdoğan'ın yazar olacağı zaten başından belliydi. Türkçe öğretmeni bile Yılmaz Erdoğan'ı gösterip bu arkadaşınıza iyi bakın çünkü çok iyi bir yazar olacak demişti. Ama bir hikayede önemli olan hiçbir zaman hikayenin sonu olmadı. Süreçti hikayeyi izleten, dinleten ve okutan. Her başarı hikayesinde olan klişe dokular Yılmaz Erdoğan'ın hikayesinde vardı. Babası mühendis olsun istedi. O da baba sözü dinledi ve İTÜ İnşaat Mühendisliğini kazandı ama asla bitiremedi. Her yazar gibi Ferhan Şensoy hayranıydı. Belki hatırlarsınız, Ferhan Şensoy Berkun Oya'nın hikayesinde de karşımıza çıkmıştı. Berkun Oya, Yılmaz Erdoğan gibi abileri anlamanın yolu biraz da Ferhan Şensoy'u anlamaktan geçiyor sanırım. Hani Dostoyevski'nin söylediği hepimiz Gogol'un paltosundan çıktık sözü vardır ya. İşte o söz aslında Gogol'un Palto eserinin diğer yazarları nasıl etkilediğini ve edebiyatı nasıl değiştirdiğini anlatır. Türkiye sineması ve tiyatrosu için de bu sözü Ferhan Şensoy'a uyarlamak gayet mümkün. Ferhan Şensoy'un Pardon filmini belki izlemişsinizdir. Ferhan gişeleri muhakkak afişlerde dahi olsa görmüşsünüzdür. Ben itiraf edeyim, Ferhan Şensoy ilk Çocukken Akbank reklamlarında oynarken görmüştüm. Bu arada Ferhangi Şeyler rekor bir iştir. 7 Mart 1987'de ilk gösterimini yapmış ve hala Ferhan Şensoy tarafından oynanan tek kişilik bir gösteridir. Ferhan Şensoy'un yazdığı sayısız oyun, kitap, oynadığı filmler, yönettiği tiyatrolar zamanının gençlerini ne kadar etkilediğinin kanıtı aslında. Yılmaz Erdoğan da hayranı tabii Şensoy'un. Yolları da kesişmiş hikayenin önemli bir yerinde ama klişeler burada da devam etmiş ve Şensoy Erdoğan'a senden oyuncu olmaz demiş. Hayal kırıklığı içinde oradan ayrılan Yılmaz Erdoğan'ın yazılarını hatırı sayılır bir yazar olan Vedat Günyol okur ve bayılır. Kader bu ya, Günyol Şensoy'un yakın arkadaşıdır. Ferhan Şensoy'a Yılmaz Erdoğan'ı tekrar tavsiye eder. Bu sefer Şensoy Erdoğan'ı yazar kadrosuna alır ve beraber çalışmaya başlarlar. Ama yıldızları bir türlü barışmaz ve yolları kısa sürede ayrılır bu iki usta kalemin. Aslında hüzünlü ve hayal kırıklığı gibi duran bu hikaye başarıya giden yoldaki taşlardan bir tanesi olur. Hemen ardından Levent Kırca Tiyatrosu'nda yazmaya başlar Yılmaz Erdoğan. Orada hepimizin defalarca ismini introlarda gördüğü ama sesini, yüzünü çok az bildiği yapımcı Necati Akpınar ile yolları kesişiyor ve BKM hikayesi aslında şimdi başlıyor. BKM de zorluklarla kuruluyor. Yani tiyatro kuruyorsun sonuçta, boru değil. Hatta mavi cins kaplıyor tiyatronun koltuklarını. Aynı şekilde sahnenin perdelerini de mavi cins yapınca bir süre tiyatronun koltukları da perdeleri de kot kumaşına oluyor. Ama asıl büyük katkıyı Necat Uygur yapıyor ve turne gelirlerini BKM'ye başlıyor. Ve Sertab Erener'in açılışta verdiği o eşsiz konser ve Demet Akbağ'ın da BKM ekibine katılmasıyla dev hikaye başlıyor. Demet Akbağ bu hikayedeki çok önemli bir nokta. Necati Akpınar, Yılmaz Erdoğan o zamanlar pek kimsenin tanımadığı insanlarken Demet Akbağ o sıralar öyle değil. Yani kendisi reytingi, hayranları olan, sözü dinlenen müthiş bir oyuncu. Bu arada Demet Akbağ gerçekten çok iyi bir oyuncu. Hatta onunla karşılıklı oynayan birkaç insandan şöyle cümleler duydum. Yani karşında o kadar iyi oynar ki oyuncu olduğun güne lanet edersin. Yani oyunculuğu ile bir tık da döver insanı. BKM'nin ilk işleri Bir Demet Tiyatro ve Otogargara oluyor. Reyting kavgaları içinde yayından kalkacak, kalkmayacak, o bu derken tam 6 sene ekranda kalıyor Bir Demet Tiyatro. Hatta şimdi Star TV'de tekrarları verilmeye başlanmış. Ama Yılmaz Erdoğan'da beni çok etkileyen ve şaşırtan şey çok iyi kadın karakterler yazması. İtiraf etmek lazım ki erkek yazarların baş karakterleri genelde erkek olur. Yani bunun böyle olması doğaldır ve anlaşılabilirdir de. Hakan Günday'a bakın mesela, çok iyi bir yazardır ama hep erkek karakterler üzerinden kurgular eserlerini. Ama bir erkeğin bu kadar güzel kadın karakterler yazması bence çok kıymetli. Bir Demet Tiyatro'da mesela Yılmaz Erdoğan'ın canlandırdığı tek bir karakter vardır. O da Mükremin Çıtır'dır. Ama Demet Akbağ'a baktığınızda Lütfiye Çıtır, Feriştah Zulüm, Züleyha ve Orkide karakterlerini de canlandırır. Aslında ilk yazılmaya ve oynanmaya başladığında Bir Demet Tiyatro'nun baş karakteri Lütfiye Çıtır'dır. Lütfiye o kadar çılgınlığın içindeki ince zekadır aslında. Abisinin aptallıkları, annesinin saflıkları, kocasının basiretsizliği arasında insanlara inceden inceden laf sokarak akli dengesini korumaya çalışan, maalesef kadın olmasından mütevellit eve sıkışıp kalmış, aynı Sıdıka gibi çok iyi yazılmış bir karakterdir. Ama sonra sonra halk bu ince esprileri anlamadığı için ve evin kabadayı abisi Mükremin Çıtır daha çok sevildiği için Yılmaz Erdoğan Lütfiye'yi arka plana, Mükrem'ini ön plana çıkarmaya başlar. Halk maalesef erkek kahraman sevmektedir. Eve hapsolmuş Lütfiye yazarın da kalemine hapsolur ve arka plana atılır ve hikaye Mükrem'in hikayesi olur. Yine de bu durum Yılmaz Erdoğan'ın çok iyi kadın karakterler yazdığı gerçeğini değiştirmez. Erdoğan'ın yazdığı bence hala akıllarda olan bir kadın karakter daha var. O da Sürahi Nine. Babaannesinden esinlenerek yazdığı bu huysuz kadın da çok uzun süre hafızalardan çıkmadı. Hatta birkaç bölümde Sürahi Nine'nin torununu Yılmaz Erdoğan oynadı. Ve bence yazdığı kadın karakterler arasında en tepede yer alan, şimdi filme de uyarlanan Sen Hiç Ateş Böceği Gördün Mü filminin baş karakteri Gülseren'dir. 98 yılından 2002 yılına kadar toplam 504 kez sahnelenerek 600 binin üzerinde seyirciye ulaştı bu oyun. 99 yılında Afife Jale Tiyatro Ödülünü kazandı. Türkiye'de bir tiyatro oyununun bu seyirci sayısına ulaşması olağanüstü bir başarıydı. İnsanlar kapıları kırdılar dedikleri tam da böyle bir şeydi sanırım. Evet, oyun çok sevildi. Yılmaz Erdoğan bir kere daha kadın bir baş karakteri ne kadar iyi yazdığını gösterdi. Sen Hiç Ateş Böceği Gördün mü eserindeki baş kahramanımız Gülseren üstün zekalı bir kadındı. Ve bence Gülseren Lütfiye Çıtır'ın içinden çıkmış bir karakter. Çünkü o da Lütfiye gibi evdeydi ama daha küstahtı, daha açık sözlüydü. Toplumun verdiği bütün kurallarla, inançlarla dalga geçiyordu. O yıllar ki 60'lar, 70'ler, 80'lerdi. İnsanlar sokaklarda ölüyor, öldürülüyordu. O bunlarla da dalga geçiyordu. Öyle ki zaten bu mizahıyla seyircinin de yüreğini dağlamıştır. Hani böyle acı gülümseme dediğimiz bir şey var ya, hani bir yandan güleriz, bir yandan içimiz acır. Öyle işte. Şimdi Ekşi Sözlüğe gidin, bu oyun ile ilgili yazılan en eski entry'leri okuyun. Çok az olumsuz şey görürsünüz. Eleştirenler de Yılmaz Erdoğan'ı yeterince siyasi olmadığı için eleştirmiştir. Yılmaz Erdoğan Kürttür ama ne yaptıklarıyla ne yazdıklarıyla ne Kürtlere ne Türklere yarandırabilmiştir kendine. Kürtlere sorsan yeterince cesur değildir, Türklere sorsan vatan hainidir. Yani bu ülkede bu ülke için kendini yaksan ateşin rengini beğenmezler, yine yaranamazsın. O yüzden hiçbir zaman yeterli olamazsın. Kendi işine bakacak, istediğini istediğin gibi anlatacaksın. Nitekim Yılmaz Erdoğan da öyle yaptı. Yılmaz Erdoğan'ın yazdığı tiyatro oyunları Otogargara, Sen Hiç Ateş Böceği Gördün Mü, Bana Bir Şeyler Oluyor. Keşke bu senaryolar kitap olarak basılsa. Büyük hizmet olurdu yazarlığa gönül vermiş insanlara. Çünkü unutmamak gereken bir şey var ki Bu cümleler bir şair tarafından yazılmış cümleler. Geçen Gündüz Vassaf'ın bir röportajını izledim. Diyor ki her kelimenin içini boşalttık. Önümüze gelene faşist, vatan haini ya da seni seviyorum diyerek anlamlarını yitirdi bütün kelimeler. Kelimelerin artık içinden değil yanından geçiyoruz. Bu yüzden şairleri okuyunca onlar başka kelimelerle, kelimelerin başka türlü dizilişleriyle anlatınca duyguları, durumları vay anasını diyoruz ya. Hiç böyle düşünmemiştim. Çünkü sen durumu bir kelimeyle anlattın. Deli dedin, faşist dedin, yobaz dedin, seviyorum dedin ve çıktın işin içinden. Ya düşünmedin üzerine. Gülseren'e de deli dediler. Zeki deselerdi çıkamazlardı işin içinden. Annesi seni öldüreceğim dedi. Seni yaşatacağım deseydi çıkamazdı işin içinden. İnsanın Anlam Arayışı kitabını bilenleriniz çoktur. Kitap uzun zaman toplama kamplarında yaşamış ve sağ kurtulmuş bir psikiyatristin o kamplarda yaşadıklarını anlatmasıyla başlıyor. Ve kitapta şöyle bir bölüm var. Diyor ki yazar, toplama kamplarında yaşarken o kamptan bu kampa gönderilirken bir varoluş mücadelesi veriyorsunuz. Ama bu mücadele tahmin edildiği gibi onurlu bir mücadele değil. Bu mücadelede sadece ahlaki değerlerini kaybeden tutuklular hayatta kalabiliyor. Yaşayabilmek için her yola başvurmalıydık. Hırsızlığa, ihanete. Bizler hayatta kaldık, evet. Ama bu iyi olanlarımızın, ahlaklı olanlarımızın, zeki olanlarımızın öldüğü anlamına da geliyordu. Tabii bu ne kadar kötümser olsa da ister istemez şu soruyu akıllara getiriyor. Eğer iyiler öldüyse biz kimlerin torunlarıyız? Varoluş, var olmak o kadar onurlu bir şey olmayabilir mi acaba? Gülseren de bu yüzden var olamayan, kabul görmediği için acı çeken bir kadın. O yüzden muhabir onu anlamayınca kıymetini bil. Anlasaydın yalnızlık çekerdin diyor. Sen hiç Ateş Böceği gördün mü? Tiyatro haliyle şu an hiçbir yerde yok. Filmi çıkacağı için yok ettiler her yerden. Olağanüstü bir işti. Umarım tekrar koyarlar internete. Ama o zamana kadar filmi de izleyebilirsin. Ama film olarak bakma sadece. Diyaloglara getir dikkatini. Hele ki eli kalem tutan bir yazarsan çok şey öğreneceksin o diyaloglardan.
Sen yalnızlığı yakından gördün mü hiç? Ben gördüm. Adettir. Benim sevdiklerim erken ölür.
Eğer ben de filme getirirsem dikkatimi, çok uzun zamandır beklediğim bir film olduğunu söylemem lazım. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama ben Yılmaz Erdoğan'ın cümlelerini çok severim. Bazen ucuzlaşan o kelime oyunlarına bile bayılırım. Hatta 2 defa kanalıma çağırdım muhabbet için, kabul etmedi. Canı sağ olsun, denemeye değer. Filmle ilgili sıkıntıları söylemeye insanın dili varmasa da birkaç kelam etmek lazım. Eski izleyici için artık ezbere bildiğimiz o diyaloglar maalesef etkisini yitirmiş. Cümleler o kadar iyi ki oyunun sahnelenmeye başladığı 98'den bugüne kadar defalarca arkadaşlar arasında, sosyal medyada, orada burada o kadar çok söylenmiş, Gözümüze o kadar çok sokulmuş ki yıllar sonra Ecem Erkek versiyonunda duymak aynı vurucu etkiyi yaratmadı maalesef. Ama bir de sen bu cümleleri yıllar önce ilk defa tiyatro koltuğunda duyduğunu düşün. Yılmaz Erdoğan'ın her tiyatro oyununu izlediğimde sahnede söylenen cümlelerden her nutkum tutulduğunda, özellikle o an Yılmaz Erdoğan da sahnedeyse şunu merak ederim. Ulan ne iyi yazmışım vallahi helal olsun bana mı diyor, gurur mu duyuyor ya da ne hissediyor? Yoksa bir süre sonra yabancılaşıyor mu yazdığı cümlelere? Demet Akbağ dedik. Çok iyi bir oyuncu dedik. Ama bu kadar iyi bir oyuncu olmak karakteri sonsuza kadar kitleyip Demet Akbağ ile mezara gitmesine sebep olabiliyor. Ecem Erkek iyi bir oyuncu. Yani Gülseren'i kötü mü oynamış? Asla öyle bir şey söylenemez. Ama üvey anne gibi olmuş. Hani üvey anne ne kadar iyi bir anne de olsa, seni ne kadar çok sevse de her zaman öz anneni arayacaksın. Mesela İnek Şaban karakterini Kemal Sunal olan başka biri oynarken düşünebiliyor musun? İşte bunu da öyle düşün. Yani Demet Akbağ koca bir kilit çakmış Gülseren karakterinin üzerine. Tillahı gelse seyirci anne anne diye ağlamaya devam edecek. İtiraf etmem lazım ki Yılmaz Erdoğan Sen Hiç Ateş Böceği Gördün Mü tiyatro oyununu filme ve zamanın ruhuna uyarlayamamış. Uyarlamak istemiş de olmamış gibi sanki. Ha diyeceksin ki istediğini nereden çıkardın? Belki de hiç böyle bir kaygısı yok. Zaman ekseninden filme bir bakarsak eğer, tiyatro oyununda bir muhabirin Gülseren ile röportaj yapma istemesiyle başlıyordu oyun. Filmde ise YouTuber bir gencin röportajıyla başlıyor film. Bu değişiklikten zamanın ruhuna uydurmak istediğini anlıyoruz. Ama o kadar. Gerisinde zamanın ruhuna uydurma çabası yok. Hatta daha da çekingen yapmış Gülseren'i. Daha yırtık, daha cesur olması gereken Gülseren daha ahlakçı olmuş filmde. Arkadaşlar arasında da hep konuşuruz. Yılmaz Erdoğan niye eskisi gibi oyunlar, filmler yazamıyor deriz. Ben bu durumu zamanla açıklıyorum. Yani Yılmaz Erdoğan 95 yılından itibaren belki 15 sene devam ederek yaşadığı ve yaşattığı büyüyü ben muhteşem bir enerji birleşimiyle açıklıyorum. Olağanüstü ağızları açık bırakan tiyatro eserleri yazdı. Filmler de bence Kelebeğin Rüyası'na kadar çok iyiydi. Ama devam edemedi. Yani devam etmesi de mümkün değildi. Yani hiçbir şey sonsuza kadar o enerjiyi koruyamaz. Yani bunu mesela Michael Jordan gibi düşünebilirsin. Adam bir efsaneydi. Yani peygamber gibiydi. Ama bu bir süreçti. Yani bir enerji birleşimiydi. Tekrar basketbola döndüğünde aynı şeyler yaşanmadı. Ya bunun nasıl bir şey olduğunu açıklayamıyorum ama böyle anlar, her şeyin bir şey için çalıştığı o muhteşem anlar nadir oluyor. Olunca da böylesi oluyor. Bir grup arkadaşım da artık Yılmaz Erdoğan'ın yeteri kadar acı çekmediğini, artık halkların kardeşliği, aşk, sevgi bu gibi şeyleri kendine dert etmediğini, ya parayı bulduğu için artık başka bir ekonomik seviyede olduğundan yazamadığını söylüyor.
Bu doğrudur, anlaşılabilir de. Ya artık sen başka bir dünyanın insanı olabilir, aynı kaygıları hissetmiyor olabilirsin. Mesela komedyenler de bir yere kadar metrobüs ya da fakirlik hikayesi anlatabilir. Doğu Demirkol'un mesela metrobüs hikayelerini artık kimse inandırıcı bulmaz. O da artık aynı şekilde anlatamaz zaten. Yılmaz Erdoğan'ın artık neden bizim istediğimiz gibi yazmadığı bizim boş muhabbetimiz. O benim gözümde Türkiye'nin duymadığı cümleleri büyük bir incelikle söylemiş müthiş bir beyin. Bizimki tamamen ukalalık ve kendini bilmezlik. Filmde rahatsız eden bir şey daha var ki filmin sanki hala bir tiyatro oyunu izliyormuşçasına bir his vermesi. Ya film yapmanın insana sağladığı bazı avantajlar var. Mesela görsel olarak kendini daha iyi anlatabilmek gibi. Ama ne yönetmen ne yazar bunlardan yararlanmak istememiş gibi. Müzik kullanımı da gerçekten çok fazlaydı. Zaten çok güçlü bir metin, çok güçlü bir hikaye. Bu kadar müzik kullanımına gerek var mıydı bilmiyorum. Çünkü fazla müzik kullanımı seyirciye ne hissetmesi gerektiği konusunda çok baskı yapıyor. Bu da sana kendini aptal gibi hissettiriyor. Sitcomlar gibi düşünebilirsin. Hani sitcomlar sana ne zaman gülmen gerektiğini haber veriyor ya. Müzik de hüzünlenmen gereken, mutlu olman gereken yeri haber veriyor sana. Sen hiç Ateş Böceği gördün mü? Bu ülkenin izlediği gelmiş geçmiş en iyi tiyatro oyunlarından biriydi. Oyunculuk, senaryo, yönetmenlik hepsinin at koşturduğu ve sonunda hikayeyi el ele bitirdiği bir eserdir. Keşke öyle kalsaydı diyemem elbette. Öyle dersem Gülseren'i hiç tanımamış, bu filmle tanıma şansı elde etmiş insanlara haksızlık etmiş olurum. Ve son olarak merak etme Gülseren, bütün işkembecilerden hesap sorulacak.